Hepinize merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serimizin adı Minecraft Reston Devleri arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şöyle bir ev bulmuştum arkadaşlar. Şöyle bir ev buldum. Bunu da sizlere gösterip hemen e, reston devrimizi yapmaya geçelim arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi içerilerde köylüler falan var. Şöyle hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Yukarılarda ne varmış? Şöyle. Burada böyle bir yer. Şöyle hemen en üst kata çıkalım. Burada bir sürü katları varmış. Bayağı iyi bir yer yapmışlar arkadaşlar. Şöyle her yer gözüküyor. Şurada bir chest görmüştüm. Chest'in içinde arkadaşlar yaylı tüfek, patates falan var arkadaşlar. Büyü şişesi. Burada bir arkadaşlar kitap var. Bunun büyük kitabı atılan Atılan cismi koruması güç iki verimlilik diyor arkadaşlar. Bu neymiş? Şöyle atıyorsunuz. Evet, şöyle hemen bir sabah yapalım. Evet, hemen redstone devrelerimize başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yapmış olduğum redstone devresi arkadaşlar. Size hayatta kalmada çok işinize yarar arkadaşlar. Siz de kendi Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. <clears throat> Şöyle bunun için şöyle iki üç tane malzeme alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle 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 bir yer yapalım arkadaşlar. Şöyle siz bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Yani illa camdan yapmanız gerekmiyor. Herhangi bir bloktan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen su alalım. Suyun gittiği yere kadar arkadaşlar koyuyorsunuz bu camları. Şöyle hatta suyun bir blok ilerisini şöyle koyabilirsiniz. Buraya arkadaşlar dağıtıcı koyuyorsunuz şöyle ağzı bu tarafa bakacak şekilde. Ondan sonra arkadaşlar şöyle buralara redstone koyuyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi otomatik atıyor arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar şöyle büyü koyacağız. Daha hangisini koyalım? Yenilme. Bunların hangisiydi? Zehir iksiri. Ha. Hasar iksiri alıyoruz arkadaşlar. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bunun içine böyle bir sürü hasar iksiri koyalım. Şöyle arkadaşlar bir sürü koyalım. Acaba bunlar bir tane mi atacak? Evet arkadaşlar, bir tane atıyormuş. O zaman iyi şey koyalım.
Şöyle ok koyalım arkadaşlar. O bir tane atıyormuş. Şöyle ok koyalım içine bir sürü. Şöyle dört tane koysak bir de şurada varmış. Evet. Şöyle koyalıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra bir tane huni alıyoruz. Ve bir adet chest alıyoruz arkadaşlar şöyle. Bu hunimizi arkadaşlar bırakıcının hemen altına koyuyoruz arkadaşlar şöyle. Hemen ağzının altına şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir suyu kapatalım. Bunun ucu nereye bakıyoruz arkadaşlar? Chest'imizi oraya koyuyoruz. Mesela nereye bakıyormuş? Hiçbir yere bakmıyor. Alta bakıyor arkadaşlar. Şöyle altını deliyoruz ve bunun tam altına şöyle arkadaşlar chest koyuyoruz. Şunu bu taraftan koyalım şöyle. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Şöyle hemen altına chest koyuyoruz. Buraya böyle bir tane iniş yapalım. Evet arkadaşlar şöyle yaptıktan sonra burayı kırıyoruz şöyle. Evet böyle bir düzenek arkadaşlar. Şurasını böyle otomatik olarak hayvan koyma bırakacağım arkadaşlar. Bir tane hayvan yumurtası alalım. Tavuk, arı, vallahi şey de gözükmüyor da. Domuz, koyun. Evet arkadaşlar. Şöyle koyun yumurtamızı koyalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Ben şöyle getirelim arkadaşlar ve bu redstone şeysini birleştiriyoruz arkadaşlar onu. Böyle birleştirdikten sonra devremizi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar fazla geldi. Şurayı hemen şöyle bir, bir katman daha kapatalım. Evet arkadaşlar bayağı bir fazla <laughs> oldu. Koyunlar taşıyor. Bir gitsin. Şuraya bir boşaltsın arkadaşlar ve hemen devremizi yapmaya devam edelim. Şöyle arkadaşlar üstünü kapatıyoruz. Ve koyunların kaçmamasını istiyorsanız şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Bu restonların içinden de gidebilirler ihtimaline karşı. Şöyle arkadaşlar hemen etrafını da kapatalım. Yani hiç kaçmasın. Kaçarsa çok fena. Evet, oyun kasıyor arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar çalıştırıyoruz. Böyle. Şu bırakıcıyı kıralım arkadaşlar da. Fazla fazla yapmasın.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi onu öldürüyor koyunlarımızı. Şöyle hemen bir öldürsün onları. Evet arkadaşlar, hepsini öldürdü. Devremizi şöyle hemen kapatıyoruz. Bir tane kalmış arkadaşlar. Neyse onu da boş verelim. Şöyle arkadaşlar hemen chestimizin içine giriyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi bir sürü şey verdi arkadaşlar bizlere. Malzeme verdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok basit bir devre. Böyle etrafını iyice kapatın arkadaşlar. Koyunlarınızı kaçar. Herhangi bir hayvanı koy içine koyduğunuz hemen kaçıyor arkadaşlar. Fazla olduğu için hemen şöyle bir tane daha test yapalım. Bu sefer arkadaşlar kurt bir de inek alalım. İnek, inek, inek. İnek alalım arkadaşlar. Şöyle hemen bir sürü bir inek koyalım. Evet arkadaşlar, buraya uçan bir hayvan koymayın, yoksa öldürmüyor arkadaşlar. Yani böyle uçmayan hayvan koyarsanız daha iyi için. Şöyle kurt da kurt koyalım. Şöyle kurt da koyalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar devremizi çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle onları bir öldüre dursun. Biraz siz geride durun arkadaşlar, yoksa oyununuz bayağı bir kasıyor. Çok fazla hayvan olduğu için. Evet arkadaşlar, hepsini öldürdüm. Hemen şöyle devremizi durduralım. Evet, şöyle hemen devremizi durdurduk arkadaşlar. Buradaki oklarımızı hemen geri alalım. Evet arkadaşlar, bundan sonra hemen chest'imizin içine giriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü malzeme verdi arkadaşlar. Şöyle koyunlarımızdan bayağı bir yün elde ettik arkadaşlar. Bunu hayatta kalmada yaparsınız arkadaşlar. Çok iyi olur. Yani sizin açınızdan kolaylık olur arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki bir sonraki reston devrelerine görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.